Şehzade. Hünkârım.
Yaklaş Hürrem. Neyin var Hürrem, bir şey mi oldu?
Mahidevran neden burada Süleyman?
Nasıl bir sual bu?
Neden gitmiyor artık? Mustafa büyüdü. Ne vakit sancağa çıkacak?
Asıl mesele nedir sen onu söyle.
Hani sadece haremle alakalı kararlar alacaktı. Bana şehzadelerime karışmayacaktı.
Bana bunları anlatma Hürrem. Sen değil miydin ben kabul etmem bildiğimi yaparım diyen? Nasıl arzu ediyorsan öyle davran. Neticelerine katlanmayı göze alabildiğin her şeyi yapmakta hürsün. Bu Mahidevran için de böyle.
Manasız şeylerle meşgul ettim seni, bağışla. Zaten keder içindesin. Bahçeye çıkalım mı? Biraz yürüyelim, ata binelim.
Hünkârım,
Söyle.
İskender Çelebi huzura çıkmak isterler. Mühim bir mesele olduğunu söylediler.
Gelsin. Çekilebilirsin. Başka bir vakit çıkarız.
Esma,
Buyurun sultanım.
Gülağa'dan hala haber yok mu?
Kimse bir şey demedi sultanım. Cariyelerin hepsi kalmış ama gitmiyorlar.
Kesin saraydan atacaklar. Engel olmamız lazım. Gülah,
Sultanım,
nasıl kurtuldun sen?
Mahidevran Sultan bağışladı beni.
Ha. Ne karşılığında başladı?
Attığınız her adımı bilmek istiyor.
Sen de kabul ettin.
Maalesef. Her gün bir hikaye uyduracağız artık.
Vaziyet kötü Gülağım. Şehzade Mustafa'nın derhal sancağa gönderilmesi lazım. Ancak bu şekilde kurtuluruz bu ana oğuldan. Malum, bir şehzade sancağa çıktığında validesi ona eşlik etmeye mecburdur.
Bunun kararı hünkârımıza ait sultanım. Biz nasıl göndereceğiz?
Biraz vakit alacak. Ama çaresiz katlanacağız. İkisinden de kurtulacağız. Sadece onlardan değil, İbrahim'den de.
İbrahim Paşa geri dönmüş sultanım. Şehzademizin sancağa çıkmasına engel olacaktır.
Neden engel olsun? Gitmesini en çok o ister. Malum, Mustafa Sancak Bey'i olursa tahta bir adım daha yaklaşır.
Madem öyle biz niye?
Bırak, yaklaşsın. O vakit rakip görülecek. Yapacağı hatalar hayatına mal olabilir. Ayrıca Mahidevran'a katlanamıyorum artık. Bir an evvel gitmeli.
Hakkınız var. Nefes aldırmıyor bize. Maaşlar geç veriliyor. Cariyeler de huzursuz. Öyle harcamalar yapılıyor ki hepsi israf. Mücevheratlar, ipek kumaşlar, kürkler. Haremin kilerlerinde çürüyüp giden onlarca çuval mal var. Daha ne kadar sessiz kalacaksınız sultanım?
Bekleyeceğiz. Kendi sonunu hazırlıyor, haberi yok.
Sultanım.
İskender Çelebi. Ne vakittir görüşemedik. Bana verdiğiniz sözü unuttunuz mu yoksa? Şehzade Mustafa'yı sancağa göndermeme yardımcı olacaktınız.
Haşa sultanım. Ben sözümün arkasındayım. Hünkârımızla defalarca konuştum. İkna oldular. Lakin İbrahim Paşa'nın gelmesini bekliyorlar. O da geldiğine göre yakındır kararın verilmesi.
Mahidevran Sultan da gidecek değil mi?
Teamüller bunu gerektirir.
İbrahim Paşa'mız bu işi bozmasın. Malum, Mahidevran'ın gitmeye niyeti yok.
İhtimal dahi vermem.